Herkese merhaba arkadaşlar. Alan Wake'in diğer bir bölümü mü denir artık? Devamı mı denir? Oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen devam edelim. En son bildiğiniz üzere o kafede mafede kalmıştım.
It's something, all right.
Son burada kalmıştım arkadaşlar.
Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark.
Kanala abone olup videoya like atmayı ve diğer
And I've got the flashlight.
I know.
videolara da like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
I'm okay.
İyi ki varsınız.
Alice had a phobia, a fear of darkness.
Seviliyorsunuz. İyi seyirler dilerim.
I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset.
Gel canım. Evimize gidelim. Niye burada kargalar var? Sana burayı kiraladım. Bura yeni bungalov. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bir leg kabin. Cücük ayak kabin diyor. Tamam. Neyse artık. Selamun aleyküm. Sayın bezmenler, açar mısınız kapıyı?
Here we go. Let's take a look inside. Come on.
Abi düz kontak mı yaptık la kapıya?
It's dark in there. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey?
Işık yok. Balım diyor, şey yapar mısın diyor. Ama biz şimdiden niye böyle ışıkları böyle yapmaya başladık? Işıklar nerede bilmiyorum ki canım.
Hello? Anyone here?
Birisi var mı? Kesin o ucube, o içine cingiren abinin.
For a moment, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned.
Abi bura çok karanlık. Allah! Ananın.
Damn. The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier.
Oğlum.
I needed to get the power running in the cabin.
O.
There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island.
Bura ne lan? Jeneratör burada ne işi var oğlum? Jeneratör aşağıdadır moruk. Bekle dur. Jeneratör açılıyor mu? Buralar açılmıyor. Jeneratör. Bir dakika.
The power cable goes to that shed over there.
Ateş yakalım canım.
A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf.
Kitap var. Kim bu?
I'd never heard of him before.
Allah. Eğlen geri gel. Tamam geldim. Canım jeneratör. Bu ne?
The Deerfest guests have already started to arrive.
Radyoyu açak. Radyo iyidir ya.
Just ran into one on the ferry, a famous artist, no less. But we'll see if we can ropes him into an interview later.
Bura nedir? Bura boş.
Now let's go to the phones. Caller,
Gücü aç diyor. Kanka güç nerede ki onu bulamadım.
It's Rose.
Why, hello, Rose. What's on your mind?
Ha, elektrik orada.
I know who that famous artist was.
Jeneratör oradaymış. Bekle dur canım, jeneratörü açacağım. Sana 10 numara bir bungalov kiraladım hem de.
There's probably a fuse box or a generator in the shed.
Tamam tamam açıyorum şimdi. Bir dakika canım. Bu ne?
The island had once been the site for a love story.
Oğlum ağacın kökünden mi koparmışlar lan?
Maybe it would be that again.
Pardon. Yıktım burayı.
An old generator had been connected to the power cable.
Hemen açıyorum. Gelsin. Hadi. Ih. Jeneratörü çalıştırdım canım. Aa şimdi geliyorum.
The lights are on! Good work, honey.
Geldi geldi.
I'll freshen up a bit and start settling in.
Teşekkür ederim balım. Geliyorum.
Okay, I'll look around a bit.
Sure thing! Have fun!
Tamam. Bir yemek hazırla da akşama yiyek la. Havaya bak be.
It was a beautiful place.
10 numara yer diyor. Güzel mekan.
I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work.
Çorba mı yaptın? Geliyorum.
I thought we could be happy here.
Ne oldu? Oğlum buraya niye geldim lan ben? Oo, manzaraya bak kanka. Çok iyi be. Şöyle gideyim.
Alice had told me about Cauldron Lake Lodge.
Orada ne var lan?
The old building used to be a hotel, but these days it was no longer open to the public.
Çok iyi. Efsaneymiş ha. Manzarası güzel eski oyun olmasına rağmen. Işık çalışıyor canım, geliyorum. Çorbayı ısıt. 2 dakikaya geldim. Benim fener neredeydi lan? Feneri versene. Kanka dağların arasında niye böyle bir eski evde kalıyoruz? Çok korkutucu. Alice.
Alice? Honey?
Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you.
Üst katta mısın? Geliyorum. Geliyorum. Pantolonunu niye buraya attın kız?
Well, hello there.
Oo, merhaba.
I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look.
Şuraya bak.
Okay.
Yatamıyor mu? Go to study. Ne yapacağım? Ne istiyorsun? Study ne la?
Surprise!
Alice?
Ha, yazgoz yeri.
I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past.
Anladım canım.
Damn it, Alice, you... Everyone keeps...
Hey, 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 just hear me out. There's a local doctor, Dr.
Doktor Hartman ne diyor ya?
Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists.
Bir dakika.
Maybe you...
So now you want to get me
Geçebilir miyiz şu sahneyi? Nasıl geçeceğim lan?
committed?
No, it's not like that. That's not...
Sahneyi geçemiyorum.
Alan? Alan?
All right, don't, just don't! I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Buradayım kız. Oradaki kimdi oğlum? Oğlum niye sinirlendin ya?
God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through.
Yapma be kanka be. Alan yapma. Kardeşim. Ne oldu? Beni burada bırakma. Yapma. Oğlum niye bıraktın ya kadını tek başına evde?
Alice? Alice!
Sen bırakırsan olacağı bu.
Alice!
Sen bırakırsan olacağı o kanka.
It had gone dark. All the lights were out.
Geliyorum. Bekle, geliyorum, geliyorum. Geldim.
Alice, I'm coming! It's okay, I'm coming!
Oğlum. O ne oğlum?
What the hell?
Geldim.
Alice?
Geldim, geldim, geldim Alice.
Alice?
Alice. Baltacı adam geldi. Oğlum kadını boğmuş oraya.
Oh, no!
Atla. Cuf. Çok iyi be. Bekle kız, geliyorum, acelenle ne oldu? Kanka beynimiz kanıyor, niye?
Alice?
Ne oldu oğlum? Arabayla kaza yapmışız ya oğlum. Bungalova giderken.
Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there.
Oğlum nasıl böyle bir şey olabiliyor la?
All I knew was that something terrible had happened to Alice.
Bu nasıl bir rüyaymış, aynı gerçek gibi.
The phone was dead.
Alice öldün mü?
I'd have to find help on foot.
Kanka hayatta hep böyle ya. O ne?
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr.
Neyse geç ya, tamam.
Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice.
Creator Dilemma, adamın tipe bak moruk.
I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
Allah düşecektim az da. Buradan gitmem gerekiyor. Hey, sesimi duyan var mı?
The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use.
Aha buraya gidelim. Burada birileri var.
It looked like a long hike through the forest to get there.
Tamam, sıkıntı yok. Geliyorum. Bir dakika. Alice.
Damn.
Oğlum arabamı aşağı düştü lan. Kasko şirketi bunu ödemez. Kasko şirketi bunu ödemez. Ben diyeyim. Geliyorum. Koşuyorum. Cücük mücük var. Kanka yoruldum.
Hello?
Kim var orada? Oğlum o kim? Alice, ışığın buraya mı yansıyor?
Hello? Is someone there?
Kağıt gönderdiler. Okuma yazma bilmiyorum ki. Yok yok, bende yok, o yok.
The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started.
Ha, anlamıyorum. Ne diyor oğlum bu? Bir dakika la.
I was named the author. I hadn't written it.
Rahat dursaydım birader yani. Yaptın yaptın. Ne tarafa gidecektim lan, bu tarafa? Ha, buradan geldim. Kanka niye böyle ormanlı ormanlı yerden gidiyorum ben? Işığım elimde yok mu?
Allah Allah.
Anybody there? Please, I've been in an accident.
Oğlum. O adam burada lan. Baltacı adam. Cin giren içine. Selamünaleyküm. Kanka ben geri mi geliyorum? Yo, checkpoint reached diyor. Tamam. Aha orada ışık var. Geliyorum, bekleyin.
The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
Geliyorum. Bir saniye. Burayı kapatmışlar abi. Ağaçtan mı gideceğiz? Bekle dur. Ay. Kanka burada çok tekin bir yere benzemiyor be. Vallahi tekin.
Anybody there? Please, I've been in an accident.
Tekin bir...
Hey!
Anam.
Hey, you!
Fail
There's been an accident. I need help. Listen, I need to...
deposit. Premium cabins for rent in
Kanka bu adam işte o.
Oh, hell.
Carl Stucky. Pleased to meet you.
Doktor Stucky.
Non-refundable reservation deposit required.
Ne oldu sana birader ya? Elin ayağın tutmuyor bak.
Fair and square.
Tribe girmiş adam. Nereye gidiyorsun lan? Beni bekle.
And Carl, pleased to meet you. Premium
Ne oldu lan? Allah. Kaç. Nasıl bir şeysin oğlum? Adam örümcek adam gibi.
To arrive, you lose
Abi dur.
Shit.
the latest thing
Gelme lan. Işığa geldim. Adam baba baltayla ikiye yarıyor lan duvarı.
I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining.
Kanka bizim nasıl bir beynimiz var ya, ben anlamadım. O ne? Silah ver, silah ver, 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 ver. Mermiyi de doldur, mermiyi de doldur. Işığı da aldım. Şimdi göreceğiz baba. Bir. Tamam.
during your
Gelmezsen sevinirim. Ver onda.
trying
Kanka ne kadar çirkin bir sesim var ya. Telefonu kullan.
in
Yes.
Gel gel.
proven let you
Hello?
Orada bir şey var. Şu ne? Bataryaları ver kanka, lazım onlar. Oğlum ne oldu?
This is good.
Daha neler baba, ne yapıyorsun sen? Kanka manyak mısın birader? Adam döver biçerle beni götürüyor. Ne yapacaksın ki? Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Allah. Geri zekalı ya. Allah cereyan çarptı beni. Ben gidiyorum. Açın kapıyı, açın.
There were more of them.
Kaç kişisiniz lan? Baba her şeyi hıp hızlı yaparım ha. Gelme.
My head pounded with a concussion. I'd never fired a gun outside the shooting range, and now I just killed someone.
Reset batarya. Buradan git diyor. Tamam.
Or something. There were no bodies.
Nereden gideceğim abi?
They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick.
Abim nereden gideceğim? Aha şurayı keseceğiz. Vur şuna. Kır abi onu.
The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice.
Bozuldu mu lan?
I had to get to the gas station.
Tamam ben gidiyorum. Geri zekalı ya. Gel gel. Gel gel. Allah. Gel gel. Öldün. Allah cereyan çarpıyor lan. Kaç. Şunu bir yenileyelim. Allah. Kim var oğlum orada ya? Kanka bizim bu oyunu kim yapmış ya?
What the hell was that?
Bunlar nasıl bir şey ya? Bunlar nasıl jumpscare'ler oğlum?
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head.
Hayda, buradan mı geçeceğiz? Geç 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 geç.
I realized that I'd have to find a way across.
Mermi de bitiyor.
I didn't even want to look at the water.
Şimdi nereden? Şimdi buradan. Ha burada bir şey var. Kahve var. Ver o kahveyi kankam. Bura nere oğlum? Tamam ben buradan gideyim. Şuradan karşıya. Selamun aleyküm. Kimse yok mu? Nefesi kıçımızdan alıyoruz. Allah. O ne? Ver o kağıdı da, o kağıtta neyse. Karşıya nasıl geçeceğim kankam? Atlasam geçer miyim? Atlamıyor. Allah be. Sudan ölüyormuşuk ya oğlum. Selamun aleyküm. Allah. Oğlum yine korktum ya. Bir adam iki kere aynı yerde korkar mı? Yani oyun bayağı iyiymiş kanka da.
What the hell was that?
Ben nereden gideceğim onu bir öğreneyim önce.
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water.
Bir saniye. Şuradan mı gideceğim lan yoksa? Şunu mu iteceğim? Yo, bunu itmiyorum. Ha oradan dolanacağım. Tamam. Şuradan bir dolanayım.
Kanka gelme be. Kim bağırıyor oğlum? Kim o? Beni alamazsın birader ya.
Stucky was still out there, in the dark,
Git be. Sal beni be. Yok mu bir şey? Aha. Kesin VS çıkacak ha. Mermiyi bir doldur. Ben gidiyorum. Ne oldu lan? Niye durdun? Atma lan, ne atıyorsun? Şşş. Yaklaşma bana. Adam gibi dur. Adam olun böyle. Canımı yiyin. Hadi bakalım. Çık. Oğlum ellerim terledi lan. Gerildim. Doldur abi. Elini abi doldur şu. Bunu da doldur, tamam.
The staircase was broken.
Kanka bura kırılmış.
I had to make my way up some other way.
Ne yapacağız? Nasıl gideceğim lan ben oradan? Ora kırılmışsa başka bir yön mü bulacağız? Bu ne? Aha. Ver ver ver. Tamam. Bu nedir?
There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site.
Güç yok. Oradaki ne? Aha, jeneratör orada. Bir de jeneratörü çalıştırak. Selamun aleyküm. Oha be. Kaç. Kaç. Baba Dodge Mechanics. Oğlum sıkıştım lan. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Gelin. Yok mu daha başka? Gel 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 gel. Şuraya bir gireyim de kanka, ben bir şey var mı ya? Malzeme. Aha tüfek. Ver kankam şu shotgun'ı bana. Başka şey yok mu? Mermi. Bu ne oğlum? Ver birader şunu bana. Aç şu jeneratörü bana bir.
With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top.
Hadi. Ha gayret. Çalıştır. Tamam bak bu kadar basit. Şimdi oraya gideceğim, onu açacağım. Bitti gitti. Şu pompiyi ver bana sen. Şu pompiyi ver. Hızlı geçiyor mu bu? Aynen hızlı geçiyor. Hadi gidelim. Oradan gitmem, buradan gideceğim. Oradan ürkütüyor. Kesin burada da çıkacak. Ben artık oyun mantığını anladım. Sıkıntı yok. Aa çıkmadı lan. Bekle. Ha, burayı tamamlayacağım. Tamam. Tamamdır. Şuradan. Yorulduk lan. Biri geliyor zannettim ya. Biri gelmesin de. Işıkla canavar mı ölürmüş la? İlk defa görüyorum bunu. Böyle bir şey. Selamun aleyküm. Allah cezanı vermesin. Düştüm bir de üstüne. Ya baba. Şu oyunun mekaniklerini niye bu kadar zor yaparsınız ki? Ben anlamıyorum ya. Bekle dur. Az kaldı. Ha gayret. Gidelim. Ya kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah. Çık. Çık biraderim hadi. Seri çık. Seri çık. Ha. Ha. Şuradan. Şuradan şöyle. Ha gayret. Tamamdır. Bu kadar basit yani. Şuraya geleceğim yani. Sabahtan beri şuraya atlamak için iki kere koştum ya. Şuraya bir girebilir miyim? Oh. Bu ne? Aha shotgun mermisi. Tamamdır. Radyoyu kapat.
Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment.
Aha burada da bir şeyler var. Kürek var. En azından ses olsun. Kanka radyoyu açak ki. Bu ne lan?
Breathe in deep.
Aha flare gun.
Be still.
Mermi var mı mermi? Bana mermi verin ya.
The forest weaving along with you.
Kankam mermi yok mu ya? Bir dakika.
As you listeners <laughs> know, I'm a night owl, and it's on nights like these that I wish I wasn't cooped up in the studio.
Pompalıyı ver de kanka, bu tek atıyor. Tek atar şimdi bu. Orada da bir şey var. Kağıt. Ne yazdınız la bana not bırakıyorsunuz anca? Aha. Gaz yerine az bir şey kaldı. Kahve içerek acaba şeyimizi mi, dinçliğimizi mi sağlıyoruz?
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Şunu alayım. Tamamdır.
Paul makes the best dogs in the Belly Burster is the best with no contest.
Neredesin? Gel gel. Karşıma çık karşıma erkek.
Is second best. The famous dog is...
Arkamda biri var mı? Yok. Gel. Al. Gel gel. Gel. Aha gel al.
Gel. Öl. Öl. Beynini dağıtırım öyle, adam ol. Beynini dağıtırım moruk. Ha gayret. Çalıştırdım. Kanka bunu çalışınca gidiyor mu bunlar lan? Ha, safe, güvenli. Okey. Ne tarafa gideceğim? Şu tarafa mı? Kanka ne oluyor? Biri mi geliyor? Gel gel. Oğlum kim koşuyor? Yemin ediyorum tribe girdim. Kim koşuyor? Gelecek varsa gelsin. Bende ondan bir sürü var. Hadi lan. Aptal. O ne lan? Oha. Atma lan, bekle lan, bekle lan, bekle bekle bekle. Balta atıyorlar lan adama. Koş. Geldim. Işığa geldim. Işık. Işık güvenli. Hadi gelin. Buradan mı ineceğim lan? Kim koşuyor oğlum? Yok daha neler.
Touch salad, though. A man like me needs a
Gel gel.
That's for today.
Neredeysen karşıma çık gel. Nerede oğlum bu gas station ya? Kim o? Yok daha neler be birader be. Oğlum bir sürü geliyor lan. Doldur şunu lan. Açtım. Ver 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 ver. Mermiyi ver. Altıma sıçacağım. Korkudan. Bunu da ver yenile. Açtım kapısını. Televizyonu açakla bir şey vardır belki.
Science. It bestows immortality on those who advance mankind.
Ya kanka bu ne ya?
Oraya açacağız da. Burada kalalım. Arkadaşlar burada kalalım. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı lütfen unutmayın.
Tonight's episode,
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Side.
Görüşmek üzere.